Bize bir Mustafa Kemal Atatürk tanıttılar. Ya adam İngiliz'e karşı mücadele ediyor. İngiliz'i, Fransız'ı, İtalyan'ı, Yunan'ı denize döküyor. Adam Hristiyan oluyor. Adam Mason localarını kapatıyor. Adam Mason oluyor. Yani adam ne yapıyorsa mesela Bursa'da bir iki tane kız çocuğu Hristiyan oldu diye Bursa'da koleji kapatmış adamdır Mustafa Kemal Atatürk. İktidara gelir gelmez. Bak demedi ki Kur'an'ı güncelleyelim demedi. Şöyle demedi Atatürk demedi. 14 yıl 15 yıl önceki İslam'ın hükümlerini biz uygulayamayız demedi. Bunu güncellememiz lazım demedi. Ne dedi biliyor musunuz? Lütfen el Hamdi Yazır Bey'e lütfen Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye tercüme et. Ne demek istiyor Cenab-ı Hak? Zaten Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i göndermek gayesi Estağfirullah. Ve enzelna ileyke zikve litübeyyine linnaz. Özellikle Arapçasında okuyorum ki bizi dinleyenler bunu iyi anlasınlar. Buyuruyor ki Cenab-ı biz Kur'an-ı Kerim'i indirmemizin sebebi anlaşılsın. Ama birileri maalesef, üzüleri ifade edelim ki, Arapçayı mukaddes kabul ettiği gibi şimdi Arap milletini de mukaddes kabul ediyor. Yok böyle bir şey kardeşim. Cenab-ı Hak diyor ki ben diyor insanları farklı renklerde, farklı dillerde yaratmamın sebebi benim varlığımın alametidir diyor Cenab-ı Hak. Yoksa Arap olmak, Arapça mukaddes değil, mukaddes olan...